Bugün Dreamcatcher'a gidiyorum. Saat şu an on ve YouTube videomu editliyorum. Bugün atacağım. Her cuma saat beş ile altı arasında. <laughs> Merhaba de.
Merhaba. Şimdi bak.
Baba.
Niye video alıp duruyorsun sen ikide beni? Kitap okuyalım mı? Getir, getirdin mi kitabını?
Kahve içelim. Hı?
Kitabını getirdin mi?
Hı hı.
Hı, dişe bak. Aynı tavşana.
<laughs> Ne ne var ki anlamadım.
Ne?
Ne vardı şimdi?
Niye öyle tavşan dişlisin sen?
<laughs> Nasıl?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Niye gülüyorsun bu kadar? Komik yani, anlamadım.
Ben kahve getireyim. Allah Allah.
Beni erken sal da gideyim hadi uçağa.
On bir kırk beşte. On bir.
on bir kırk beşte. Bu benim şefim.
Bu da benim mini kulüpçüm. <laughs>
Havalimanına geldim sonunda. Uçağa gidiyorum. Aldım. Gidiyorum. Gidiyorum. Teşekkürler. Gidiyorum. <laughs> Konser başladı. Benim o kadar uykum var ki kalkıp gitmek istemiyorum. Konser başlamadı, yalan söyledim ama başlayacak yani iki saate de. Ama şimdi hazırlanıp gideceğim. Şuşu gelmiyor, ben hazırlanıyorum. Şimdi konser başladı bu arada da.
Ben Dreamcatcher bu.
<laughs> Konser başladı ama ben arkadaşımı özlediğim için onunla kahve içiyorum. Benim tutarlılık seviyesi. İlk başta işte Cho Seven falan, Orion bir şeyler çıkacakmış, Purple Kiss falan. Bunları bilmediğim için dedim ben Dreamcatcher'a geldim dedim. Akşam sekizde çıkacakmış Dreamcatcher. Ne bilmiyorum ya.
Kanka olmadı dediğim gibi Hacı Osman, merhaba arkadaşlar, şu an konum, tarif, bilgi. Hacı Osman <laughs> Karamel Ice neydi bu gerizekalı şey?
Iced Caramel Latte.
Hayır.
Evet.
İtalyan karamel latte.
Doğru.
Gerizekalı. Bir de benim böyle şeye giriyor.
<laughs>
Gir lan. Arkadaşlar çantamda ne var hemen gösteriyorum. Anahtarlık.
Bu neyin anahtarı?
Alarm. Bu da AirTag.
AirTag ne oluyor ya?
Oradan nerede olduğumu görebiliyorsun. Cüzdanım. Kulaklığım var arkadaşlar. Rujum var.
Bu çantam. Bir günlüğüne buraya geldiğim için biraz valizimsi bir çanta. Makyaj çantası, cüzdan.
Çok tatlı.
Annem aldı hediye. Hikayesini anlatayım mı? Ben ta ne zaman, kaç sene önce bunu gördüm ve sadece şöyle dedim ben. Aa ne kadar tatlı bir cüzdan dedim. Sonra döndüm. Dedim ki ne kadar dedim. O zamanın parası ama kaç sene önce. O zaman parası iki yüz liraydı.
Wow.
Aşırı pahalıydı.
Bana oyuncak alacaktın, almadın.
Ben.
<laughs> Ben.
<laughs> dört beş sene sonra falan annem bir tane bana kargo yolluyor böyle ayda yılda bir hediye yolluyor.
Fizik o.
Yurtta lazım olur sana falan diye. İçinden bu çıktı ve ben şok oldum. Hani dört beş sene sonra almış. Nereden buldu bilmiyorum. Ya da aldım sakladım onu da bilmiyorum da. Oha iki yüz lira mı deyip koydum ya. Onun içine oturmuş. Kızım isteyip alamadı pahalı diye. Benim yerimi almış.
İrem'in babası Taeyong'a be.
Benziyoruz bu arada. Şarj aleti her zaman iPhone'unuz varsa bu bir ihtiyaç. Atlet çünkü soğuk olabilir diye aldım. Gözlük soğuk olur diye yine aldım. Çünkü ben çok üşüyen bir insanım. Böyle sürekli titriyorum falan. En ufak şeyde üşütüyorum. Ciddiyim. Üşütürüm belki diye.
Bir de İstanbul'un havası belli olmuyor.
Bir tane de sakuralı peçete.
Aa, ne kadar tatlı.
Kızsal ihtiyaçlar. Pet. Bir tane ağrı kesici. Anahtarlığım. P U B G önemli. Kulaklığım. Ve bitti. Şimdi servise bindim. Metrodan indim. Birisi Life Park servis diye bağırdı ve böyle bir servisin var olduğunu bile bilmiyordum. Dedim ki hemen biniyorum. Bu arada geldik.
Bugün Türk fanlarımız çok ateşli.
Şimdi araya girdik. Ben buraya çöktüm ve en önü nasıl kaptım inanın bilmiyorum ama kaptım bir şekilde. Bir saat sonra inşallah çıkacaklar. Ve ben ağlayacağım. <laughs> Yok abartmayayım da bir şey fark ettim. Ben büyümüşüm ya arkadaşlar. Mesela burada herkes çığlık atıyor. Aa işte fark et şudur budur. Ben böyle hani şeyim böyle. Ya benim hayranlık yaşım geçmiş, onu fark ettim. Ya seviyorum, beğeniyorum, dinliyorum ama hayranlık yapamıyorum.
Bombastic side eye.
Aa gelmiş. Arkadaş edindim. Nasıldı ki asla bilmiyorum. Merhaba. Adını bilmiyorum bu arada.
Eren. Eren.
Eren. Evet. İrem, memnun oldum. Yeni arkadaşım. <laughs>
What the dog doing?
Abi o kadar kötü yağmur yağdı ki şaka mı? Herkes ıslandı abi, rezalet yani, şu tipime bak abi, ben üşüteceğim, bir de iş var bir de. Sıçtık ya vallahi sıçtık. Bir de en öndeydim, kapıldı bir de oralar yağmurda, yani tat kaçırdı gerçekten. Şu an hani konseri falan geçtim, tek isteğim hasta olmamak, başka bir isteğim yok şu an. Allah'tan yedek atlet almıştım yanıma. Terlerim merlerim diye. Yedek atleti giydim. Ama üşüteceğim yani yüzde yüz. Pazartesi iş var ya. Of. Disko turu satacaktım. <laughs> Para kazanacaktım. Para kazanamayacağım. Serumları yerken bizi kok. Allah'tan yani. Allah'tan atletim var Allah'tan. Herkes çok heyecanlı ama ben çok sinirliyim. Mutlu olmaya çalışıyorum, kendimi zorluyorum ama çok zor çünkü üşüyorum ve çok hızlı üşüten bir insanım. Ve üşütünce iki hafta ayağa kalkamayan bir insanım. Bünyem çok zayıf. Yine de mutlu olmayı deniyorum. İnşallah başaracağım. Hadi Allah aşkına hadi artık ya. Hadi hadi. Hadi artık hadi.
Ama hayranlık yapamıyorum. Burada herkes çığlık atıyor. Ay! Ben böyle hani şeyim böyle.
Ay, editlerken patladım ya. Bir saniye sus da. <laughs> Kulağım kanadı.
Ya.
Really, really good Türkiye song, yeah? Selamlayalım. Let's greet our
Aa! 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 Birini buraya.
Bunlar da bir çıkış yapın bence.
Hepinizi seviyoruz. Bir anda yağmur yağarsa kendi aramızda su savaşı yapıp eğleniriz. Evet, artık son şarkımızdayız arkadaşlar. Somi olduğu için aslında Dreamcatcher var.
Hayır ya. Anlamadım ya. Hemen girip çıktılar. Ben anlamadım hiçbir şey.
Merhaba yorumunda.
Şimdi aa donuyorum. Arkadaşımla buluştum. Ay.
Çok seksiydi ve çok tatlılardı, çok kibarlardı. Bu arada ben o kadar kibar olmalarını beklemiyordum.
Çok enerjiklerdi.
Çok minno...
Ben de o kadar enerjik olmalarını beklemiyordum gerçekten.
Evet. Herkesin gözünün içine bakıp böyle kalp yaptılar. Böyle çok incelerdi. Çok ince düşüncelilerdi.
Evet. W tam tahminimdeki gibi bir insan bu arada. Daha cool bir insan, soğuk bir insan biraz.
Suha çok slayed ya. Ben onu daha minnoş biridir diye düşünmüştüm. Yok.
Biasım değişti. Dabi'ydi, Gio oldu. Çünkü aşırı enerjik bir insan. Yerinde durmuyor. Sadece zıplıyor.
Konserden önce Jiu'ydu ama şu an Sua.
Benim Şion. Şion çok seksiydi.
Ya bu arada Jiu'yla da çok
Abi kıyafetleri hakkında yorum yapabilir miyiz?
Prenses
kıyafet...
Kıyafet,
gibilerdi.
Ben kıyafetleri hakkında yorum nasıl yapacağım bilmiyorum.
kıyafetleri çok güzeldi.
Yani
Çok güzeldi.
Ama çok kısa sürdü. En bilindik şarkılarını çalmadılar be yani.
onun öyle söyle... Kesinlikle katılıyorum. Dejavu'yu söylemedikleri için Allah belalarını versin.
<laughs>
Çok sinirlendim. Orada kaç kere dejavu diye bağırdım.
Evet, biz de bağırdık. O da, You and I. Nerede bunlar abi? Piriri Proro'yu da söylemediler.
Because söylediler mi?
Neyi?
Because.
Hayır.
Abi Bomba
Hiçbir şey söylemediler yani. Ben memnun değilim.
saat kalmalılardı ya.
Değilim. Değilim çünkü bir saat bile bence kalmadılar.
Bir saat ne ya?
kırk dakika falan kaldılar gibi geliyor bana.
Ya zaten sekiz buçukta çıktılar, dokuz buçukta konser bitti.
Yani dört bin lira yola verdim abi.
Senin evine gelip söylemeleri lazım.
Ya altı yedi bin lira verdim bu konsere. Bir saat için mi verdim bunu yani? En bilindik şarkıları bile çalmadı. Hep bilmediğim şarkılar çaldı. Yeni yeni, tamam okey. Yenileri çalın ama bilindikleri niye çalmıyorsunuz abi? Ye- yani Ama çok tatlılardı. O konuda sıkıntım yok. Ben on üzeri bu konsere yedi veriyorum ben.
on veriyorum ya.
Ben yedi diyecektim.
yedi veriyorum abi.
Ben on veriyorum. Su aynı o an yaşadı.
Evet ben...
Siz en önde olmasaydınız siz de yedi verebilirdiniz. Ben zaten kızları uzaktan izledim biraz. En sevdiğim şarkılar çalmadı.
Tamam. Bir Full Moon yoktu, bir You and I yoktu ya.
Full Moon aa. Ya. Ve kısa sürdü. Ve ben bir de yolda dört bin lira verince yola ekstra bana koydu. <laughs> Anladınız mı? O yüzden evet ben yedi veriyorum. Ve ha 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 bir de bir de altı veriyorum lan. Yağmur yağdı. <laughs> Yağmur yağdı.
Yağmur yağdı.
Ben üşüteceğim yani.
Ben de oradan puan kıracağım ama bu, bu Dreamcatcher'la alakası yok.
Hayır, ben bugünün konserine özel güne puan veriyorum.
Ha, bugün
Yarım saatte geç çıktılar. Güne on üzerinden altı veriyorum.
Yani.
Ama yine de anı hayatı yaşayan arkadaşlar. dört bin dört bin kazanırsın dört bin ama Dreamcatcher'da bir daha bu ana gelemeyeceğim, tamam mı?
evet.
O yüzden bu kadar. Vlogumuz bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ay.
Hoşça kalın. Eve gidip hemen sıcak bir duş almak istiyorum. <laughs>